Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Wi-Fi özelliğinin kapalı olması durumunda Wi-Fi'ye nasıl tekrar bağlanırız onları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bizde şu an Wi-Fi yok. İnternet bağlantısı gözükmüyor. Şurada gördüğünüz gibi işaret. Bunu üzerinde çarpı, kırmızı çarpı şeklinde de olabilir. Windows 7'de o şekilde gösteriyor. Windows 10'da böyle gösteriyor. Arkadaşlar tıkladığımızda da üstüne Wi-Fi bağlantısı yok. İnternet bağlantısı yok gözüküyor. Bunu açmanın yolu arkadaşlar klavyede Fn tuşuyla burada simgesini bulacaksınız arkadaşlar. Mesela ben de simgesi F5. Fn F5 şeklinde açılır. Ama bundan önce bir yöntem daha var arkadaşlar. Bu marka modele göre değişir. Wi-Fi'nin açmanın en kolay yollarından biri budur arkadaşlar. Bakın şuraya yakın çekim yaparsak şurada bende zaten Wi-Fi işareti var gördüğünüz gibi ve şurada bir tik var. Bakın bu tarafa çektim. Şu an Wi-Fi gelecek. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Ben de bu kapalıydı arkadaşlar. Sizde de çocuklar falan değmiş olabilir, ellemiş olabilir veya eliniz çarpmış olabilir. Şu özellik kapalı olduğunda Wi-Fi kapalı. Şöyle açtığımızda da açık oluyor. Bakın şu an gelecek. Geldi arkadaşlar. Dediğim gibi kiminde bu şekilde önünde veya yanında bir çeltik düğme şeklinde olabilir. İşaretine bakın. Aynı şu şekilde işareti olur. Ya da yoksa da Fn şurada F serisinde şeyi bulacaksınız. Wi-Fi işareti bulacaksınız. Ben de gördüğünüz gibi F5 veya kiminde F2 olabilir şeklinde. Dediğim gibi arkadaşlar Wi-Fi çekmiyor sorunun çözümü bu.